Çocuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu farkındalığı yarattıkları için. Neyi anlattın?
Edirne Belediyesi tarafından ilkokul, ortaokul ve lise düzeyinde düzenlenen Suyun Hayatımızdaki Önemi ve Suyun Tasarrufu Konulu Resim ve Kompozisyon Yarışması'nda dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Yarışmada resim dalında ödül alan eserler billboardlarda yayınlanacak. Kompozisyon dalında ödül alan eserler ise kitapçık haline getirilerek öğrencilere ve Edirnelilere dağıtılacak.
Önümüzdeki hafta bu eserleri billboardlarda göreceksiniz. Çocuklarınızın eserlerini. Oraya koyacağız hepsini. Tebrik ediyorum.
Edirne Belediyesi suyun hayatımızdaki önemiyle suyun tasarruflu kullanılması gerekliliğine dikkat çekmek ve bu konuda farkındalık yaratmak adına resim ve kompozisyon yarışması düzenlemişti.
Suyun önemini anlat. Ne yapalım? Bu kadar. Zaten suyu
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Türkiye'nin en büyük ayçiçek yağı üreticisi Trakya Birlik'ten.
İlkokul, ortaokul ve lise düzeyinde düzenlenen yarışmada dereceye giren öğrenciler ödüllerine kavuştu. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, öğrencilere ödüllerini Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu ile birlikte Edirne Belediyesi Meclis Salonu'nda takdim etti.
burada da su gibi. Çok, çok güzel düşünmüşsün. Tebrik ediyorum seni. Temiz su ve sağlıklı gıda olmadığı sürece insan yaşamının sürmesi mümkün değil. O yüzden ben çocuklarımızı da tebrik ediyorum. Çok önemli bir konu bu. Öyle. Tebrik ediyorum. Ben sana teşekkür ederim.
Türker Bey'in öğrencileri çok yetenekli, çok da iyi. Sağ olsun.
Hoş geldiniz.
Suyun önemi ve suyun tasarrufu konusunda farkındalık yaratan tüm öğrencilere teşekkür eden Belediye Başkanı Recep Gürkan, zor günlerden geçiyoruz. Özellikle bu pandemi döneminde temiz su kaynaklarını koruması ve bunun farkında olması bizim için de çok önemli ve çok değerli diye konuştu.
Trakya gibi su kaynakları açısından çok zengin bir bölgede bile gittikçe bunlar azalmaya başladı. Bundan 15 yıl önce Edirne'de herhangi bir yere artezyen vurduğunuzda 10 metrede, 15 metrede temiz su kaynağı bulabiliyordunuz. Şu anda bu 100 metrenin üzerine çıktı.
Evet, dünyada hacimsel anlamda bir kayıp yaşanmıyor ama temiz su kaynaklarına erişim gittikçe zorlaşıyor. Bugün Çerkezköy Çorlu bölgesinde sanayiden dolayı 300-400 metrelere indi temiz suya ulaşmak. Bir süre sonra ulaşmak mümkün olmayacak. Biz geldik geçiyoruz ama çocuklarımız için, evlatlarımız için, torunlarımız için hepimizin su kaynaklarının doğru kullanımı, suyun doğru kullanımı ve bunların temiz tutulması konusunda bu çalışmaları sürdüreceğiz. Ben bu farkındalık desteğine katkılarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ailelerimize çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepsini yürekten kutluyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.